Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bugün 24 Ocak Pazar günü. Bugün biraz gezmeye gideceğiz. Nereye gideceğiz? Maasmechelen villalara gideceğiz. Dediler ki bayağı bir indirim varmış. Biraz biz de gezelim. Belki alışveriş de yaparız. Ama ilk önce sizinle beraber makyajımı yapayım. Saçlarımı dün yapmıştım. O yüzden bugün saçlarımı pek bir şey yapmayacağım. Ama şimdi makyajımızı yapalım. Aynamı alayım. Şöyle bir aynam var. Saçlarımı bir sadece şöyle toplayayım. Evet, yüzümü yıkadım, temizledim. Ve şimdi başlayabiliriz. İlk önce kullandığım ürünü göstereyim. Şöyle baz olarak L'Oreal kullanıyorum. Mat olanını. Aynen bir mat bir baz, şöyle göstereyim size de. Aynen. Şimdi bunu kullanacağım ilk önce. Yüzünüzü yumuşacık yapıyor. Harika bir şey. Şöyle. Sadece kameraya bakarak makyaj yapamadığım için aynama bakarak makyaj yapacağım. Ben bunu elimle dağıtıyorum. Bazınız yoksa krem de sürebilirsiniz. Ama ben baz kullandığım için şöyle hazır. Ben çok çok fondöten kullanmıyorum. Bugün yine kullanmayacağım. Daha çok şöyle nasıl desem krem kullanıyorum. Eczaneden aldım bunu da. Avène'in kremi. BB kremi. Yüzüm çok kuru olduğu için kuru ciltler için olanı alıyorum. Şurada zaten damlacıklardan anlayabilirsiniz. Burada bizim Belçika'da bu 3 damlacıklı olduğu için demek ki hani gerçekten kuru cilde için oldu. Ve bundan kullanacağım. Normalde fondöten olarak size göstereyim. Çok şey denedim ama Maybelline'in şu fondöteninden en çok memnun kaldım. Ve o yüzden bunu kullanıyorum. Numarası sadece 16S300 yazıyor. Şurada. Bunu kullanıyorum. Ama bugün dediğimiz gibi BB kremimi kullanacağım. Ben şöyle kullanıyorum.
Yüzümün rengini eşitliyor. Biraz da renk katıyor galiba. Fondöten gibi bir şey değil yani, beklemeyin o kadar kapatmasını. Ama ben beğeniyorum. Güzelce dağıtmanız gerekiyor. Çünkü bazen böyle lekeli gibi yüzünüzü yapabilir iyi dağıtmadığınız anda kreminizi. Şöyle. Yüzüm böyle oluyor. Bir dakika, sadece şeyimi toparlayayım. Tamam. Şimdi yüzümüze bu kadar yeter. Bronzer olarak şunu kullanıyorum. Galiba Avon'dan almıştım şu Lux serisini. Rengini de şöyle göstereyim size. Numarası yok arkadaşlar. Onu da bilmiyorum. Fırçalarımı arıyorum şu anda. Şöyle bir fırça kullanıyorum. Bunu da Almanya'dan almıştım. DM'den almıştım. Çok pahalı fırçalar kullanmanıza gerek yok. Bu kadar yeter. Şimdi bir de highlighter'ımı göreyim. Gerçekten çok memnun kaldığım bir highlighter ve severek kullanıyorum. Bu da Essence'in highlighter'ı. Şöyle göstereyim. İçinde açarak şöyle. Şu ve şu rengi en çok kullanıyorum ama zaten belli, bu yeni gibi duruyor. Bunları en çok kullanıyorum. Ve şöyle bir fırçayla uyguluyorum highlighter'ımı.
Bu kadar yeter. Buraya biraz fazla gelmiş galiba. Şöyle. Çakıyor mu bilmiyorum ama dışarıda gerçekten çok güzel duruyor. Ve son olarak Bulgaristan'a gittiğimde kirpik taktırmıştım. Onları tarıyorum. Bunlar birer birer takılan kirpiklerden. O yüzden maskara kullanmıyorum. Normalde kullandığım maskarayı da size göstereyim. Maybelline'in yine maskarasını kullanıyorum ve çok memnunum. Şöyle fırçası da böyle. Ha, gözaltı kapatıcımı unuttum koyma. Şimdi gözaltımı kapatacağım. Yine Maybelline Fit Me. Şöyle. Numarası 15 yazıyor arkadaşlar. Herhalde numarası da bu olacak. 15 numara. Gözlerimin altına şöyle. Bunu unuttum. Çok az yine sürüyorum. Ve şöyle dağıtıyorum. Normalde gözlerimin altı mor değil ama sürüyorum yani. Seviyorum da aydın olmasını. Şimdi ise bugün nasıl bir ruj sürsek? Bence maskeden zaten hiçbir şey gözükmeyecek. Nasıl bir ruj sürsem bilemedim. Şunu süreyim diyorum. Veya Essilor şunu mu sürsem diye düşünüyorum. Bir an. Gerçekten bilemedim. Bence şunu sürelim. Şunu göstereyim. Yine DM'den almıştım. Almanya'dan Trend It Up markasını. Galiba DM markasını. Numarası yazmıyor arkadaşlar. Bir de yine aynısının şöyle kalemini. İlk önce kalem süreceğim şimdi.
Şöyle. Rengini çok seviyorum. Ve makyajım bu kadar. Saçlarımızı şöyle yapalım. Düzenleyelim. Böyle bir makyaj. Sade, şık ve güzel. Biraz daha parfüm sürelim. Hazırız. Şimdi size kombinimi de göstermek istiyorum. Ve kombinim böyle arkadaşlar. Şöyle bir ceket ve normal jeans, bir beyaz bluz. Böyle olduk. Hadi şimdi gezmeye gidelim. Ve gezmeye gidiyoruz. Aşkım da geldi. Aşkım merhaba de.
Çok soğuk.
<laughs> Üşüdün mü?
Ellerim buz.
Evet arkadaşlar, biraz soğuk. Akşam yine kar yağmıştı. Ve bu sabah yine bu kadar kar kaldı etrafta. Şöyle. Ama akşam bayağı yağmıştı, değil mi? Şimdi emniyet kemerimi takayım çünkü.
Isıtabilir mi gerideki güller, yorgun argın yalnız üşürken? Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Vursunlar
beni, yok, benim hiç halim yok,
ve mecalim
yok, yalana dolana inancım kalmadı. Çiz beni karalama defteri gibi, ya da sil yaralama yüreğimi. Gelsin yangın üzerime, varsın beni yaksın. Git Yediremedim daha kendime, konduramadım şu taş kalbine. Dün seni tarihe gömdüm, taşa yazılır mı?
İşte size karı da gösterelim.
Geceler boyu aradım, kadehlerimi sayamadım.
Öyle.
Bütün dediklerimi söyledim işte bir umut.
Biraz buralarda kalmış. Güneş vurmadığı için daha soğuk.
Dur diyemem ben sana ama kal. Elini ver bana.
Ve geldik arkadaşlar. Benim aşkım.
Hı.
Maskeni takmışsın.
Herhalde.
Şimdi ben de maskemi takayım. Ki ceza yemeyelim. Değil mi?
Soğuk.
Hava biraz soğuk ama güneş de var. O kadar da soğuk değil. Biraz nasıl görüyorsunuz bizi? Ne kadar iyi görüyorsunuz bilmiyoruz ama şu anda içeri doğru giriyoruz. Şimdi sizi içerisini çekeyim. Şurada G-Star var. Burada kimse bekleyen yok. Timberland'ın önünde bayağı insan bekliyor. Biz bakalım nereye gireceğiz. Şöyle Armani var. Ve burasını şöyle göstereyim. Tüm Almanya, Hollanda burada. Evet arkadaşlar, sıra bekliyoruz. Aydın Bey de burada. Acayip çok insan var. Şu an konuşamıyorum o kadar çok çok gerçekten çok kalabalık. Levis'e girmek için sıra bekliyoruz. Aydın Bey'i göremiyorum şurada arkamda. Böyle. Evet arkadaşlar, villalardan çıktık. Maalesef gezinemedik. Gerçekten çok insan vardı. Çok sıra vardı. Hiçbir şey almadan çıktık. Biraz da kızdık çünkü iki kişi mesela Aydın'la ikimiz girmek istiyoruz mağazalara gezmek için. Vermiyorlar. Aileden sadece tek bir kişi girebiliyor. Öteki de dışarıda beklemesi gerek çıkana kadar. Ve sonra ötekisi girmesi gerek. Hiçbir anlamı yok öyle gezmenin bence. Ve biz de
Zaten çoğu kişiler eşleriyle veya arkadaşlarıyla geziyor. Tek değilsin.
tabii ki de yalnız mı geleceksin gezmeye? Tabii ki de arkadaşınla ya da ailenle geleceksin. Bu bir mesela pazar günü çalışıyor burası. Ailenle dışarı çıkmak istiyorsun tabii ki de.
O yüzden Ben tek mağazaların önünde durdum en sonunda.
Biz de yani çıkmaya karar verdik buradan. Hiçbir şey almadan yani. İnşallah Hollanda falan açılır da Roermond'a gideriz. Orası daha iyi. Yani buradan daha büyük. Hem gezmesi güzel oluyor. Bu kadar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Decathlon'a gireceğim.
Decathlon'a gireceğiz. Spor mağazasına. Orada da size belki çekeriz. Ve Decathlon'a geldik.
Az kaldı yine dışarıdakilere soruyorlardı. Çift mi geldiniz diye.
Evet, ben ondan
Evet dediler. Biri dışarıda kaldı. Bana sordu tek misin diye. Evet dedim ve girdim.
Aynen. <laughs> Ben de tek girdim. Şimdi biraz bakınmak istiyorum. Size de göstereyim. Bir dakika. Ve indirimde taytlar var arkadaşlar. 15'ten 12 euroya düşmüş. Böyle taytlar var. Spor ayakkabıları. Şöyle. Bunlar 20 euroya düşmüşler. Bakın ne kadar güzeller. Bunlar da 70'ten 49'a düşmüşler. Şöyle. Spor için ayakkabılar. Her şey var. Şöyle bakınmaya devam ediyorum. Bakalım indirimde neler var. Şu Nike'lar 30 Euro'dan 18 euroya düşmüş. Ben arkadaşlar biz bir bakınalım. Eğer bir şey alırsam size göster.